<gasps> Aa! Simba, Marshall, Chico, bu haliniz ne böyle? Her yeriniz çikolata olmuş. İnanmıyorum, siz gizli gizli Defne'nin çikolatalarını mı yediniz? Şu halinize bakın. Hemen sizi banyo yaptırmam gerekiyor. Size köpük köpük bir su hazırlayacağım. Gelin bakalım beraber köpük köpük su hazırlayalım çocuklar. Bu Simba, Marshall ve Chico'nun civcivli şampuanı. Bundan sıkalım içine küvetimizin. Evet. Şimdi suyumuzu hazırlayacağız. Suyumuzu dökelim. Ve köpük köpük suyumuzu hazırlayalım. Evet, köpük köpük suyumuz hazır çocuklar. Önce bebek kaplan Simba'dan başlayacağız. Simba'nın altında bezi var. Önce bezini çıkaralım. Bakalım çiş veya kaka yapmış mı? Aa, bezi tertemiz çocuklar. Hiçbir şey yapmamış. Aferin sana. Gel bakalım. Köpük köpük bir su hazırladım size, gördünüz mü? Ay, her yerin çikolata olmuş Simba. Şu haline bak ya. Oh, temizleyelim seni şöyle. Oh, ay, şu hale bakın ya. Tüylerinin her yeri çikolata olmuş. Evet. Temizleyelim. Tertemiz olsun. Simba temizlendi çocuklar. Onu birazdan durulayacağız. Simba şöyle dursun. Şimdi sıra Marshall'da. Gel bakalım Marshall. Seni de yıkayalım güzelce. Ay Marshall, ağzına ne olmuş böyle senin? Her yerin çikolata olmuş, dişlerin çürüyecek. Şu haline bak ya. Ah seni yaramaz köpüş. Gel bakalım, gel gel. Çıkmıyor da, görüyor musunuz çocuklar? Ağzı nasıl da kötü olmuş. Her yeri çikolata olmuş. Bakayım. Aa, tertemiz oldun Marshall. Gel bakalım. Seni de birazdan durulayacağım. Şimdi sıra Chico'da. Chico. Seni yaramaz köpüş seni. Her tarafın çikolata olmuş. Bakar mısınız şu hale? Her yeri çikolata olmuş ya. Kulaklarına kadar. İnanmıyorum sana ya. Ah yaramaz köpüş. Gel bakalım, gel gel, şu haline bak. Kulakların her yerin çikolata içinde. Evet. Gel bakalım şöyle.
Evet, tertemiz oldu. Evet, şimdi durulanma zamanı. Şimdi sizi durulayacağım. Hemen durulama suyu yapıyorum. Evet, ilk önce Simba'yı durulayalım çocuklar. Oh. Oh, Simba tertemiz oldun. Oh. Simba tertemiz oldu çocuklar. Gel bakalım, seni havlunun üzerine koyalım. Şimdi sıra Marshall'da. Marshall gel bakalım. Şimdi seni durulayacağız. Evet çocuklar, Marshall'ı da durulayalım. Oh. Tertemiz oluyor Marshall. Evet, Marshall'ı da duruladık. Gel bakalım, seni de havlunun üstüne alalım. Gel bakalım. Şimdi sıra Chico'da. Gel bakalım Chico. Chico ağzında hala çikolata izleri var ya. Ah yaramaz Chico. Gel bakalım. Chico'yu da yıkayalım, durulayalım. Oh, Chico da tertemiz oldu çocuklar. Şimdi havluyla kurulayalım. Evet, şöyle Simba'yı kurulayalım. Tertemiz oldu. Biliyor musunuz? Simba bebek olduğu için onun emziği ve biberonu var. Karnı çok acıkmıştır. Ona biberonla süt verelim. Al bakalım Simba. Oo, Simba burada sütünü içsin. Marshall ve Chico'yu da kurulayalım. Evet. Şimdi Marshall'la Chico'yu da yataklarına yatıralım. Simba'nın da karnını doyuralım. Mışıl mışıl uyusunlar. Bakın çocuklar, bu Marshall'la Chico'nun yatağı. Gel bakalım Marshall. Yat bakalım. Chico sen de gel bakalım. Beraber böyle yatıyorlar. Onlar birbirlerini çok seviyorlar. Çok yakın arkadaşlar. Şimdi Simba'nın karnını doyuralım. Simba'nın dişleri çok kaşınıyor çocuklar. O bebek kaplan biliyor musunuz? Bakın burada kemiği de var. Bununla da dişlerini kaşıyor. Al bakalım birazcık da dişlerini kaşı. Evet, emziğini verelim ve Simba da uyusun. Mavi emziğini takalım. Evet, hadi bakalım Simba. Sen de uyu bakalım. Evet çocuklar. Mışıl mışıl uyuyorlar. Onları yıkadık, banyo yaptırdık, tertemiz oldular. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.